Fransız İhtilali ile birlikte milliyetçilik fikri önem kazanınca Osmanlı Devleti gibi çok uluslu imparatorlukların himayesinde yaşayan milletler bağımsızlıklarını kazanmak için ayaklanmalar çıkarmışlardı. Wilson tarafından yayınlanan ilkelerin Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerinde Osmanlı egemenliği sağlanacak, Türklerin çoğunlukta olmadığı bölgelerde ise buradaki milletlerin kendi kendini yönetme hakkı olacak maddesi de Osmanlı sınırları içinde yaşayan milletlerin devlet kurma hayalini körüklemişti. Bu milletlerden biri de Ermenilerdi. Doğu Anadolu illerinde çeteler kurarak Türk köylerine baskınlar düzenleyen Ermeniler bu yolla Türkleri bölgeden ayrılmaları için göçe zorluyorlardı. Aşağıdakilerden hangisi Ermenilerin bu şekilde davranmasının nedenleri arasında gösterilemez? A. Bölgede Ermeni devleti kurmak, elbette çoğunluğu sağlayarak devlet kurmak istiyorlar. A şıkkını eleriz. B şıkkında bölgede çoğunluğu elde etmek, zaten amaçları bu. Türk köylüler gitsinler, yerine Ermeniler gelsinler diye düşünüyorlar. C. Bölgeyi Wilson ilkelerine uygun hale getirmek. Wilson ilkeleri bir yerde hangi millet çoksa orada o devlet kurabilir dediği için C şıkkı da uygundur. D şıkkında bölgede TBMM'nin güç kazanmasını sağlamak, alakası yoktur. Ulaşamayacağımız bir durum. Cevabımız D şıkkı. Milli mücadelenin büyük kahramanlarından Şahin Bey 1877 yılında Gaziantep'te doğmuştur. Asıl adı Mehmet Said'dir. 1899'da Yemen'e er olarak giden Mehmet Said, Yemen cephesinde gösterdiği başarı ve kahramanlık üzerine başçavuş olmuştur. Devamında Trablusgarp, Balkan, Galiçya ve Kanal cephelerindeki savaşlarda katılmıştır. Milli mücadele yıllarında Kilis-Antep yolunun kontrolünü üstlenmiştir. Antep'e gitmek isteyen Fransız askerlerine düşman arabaları cesedimi çiğnemeden Antep'e giremez demiştir. Bu mücadele esnasında şehit olmuştur. Şahin Bey ile ilgili olarak verilen bu bilgilerden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Antep milletvekilliği yapmıştır. Verilen metnin tamamına baktığımız zaman Antep milletvekilliği ile ilgili bir durum söz konusu değil. A şıkkına ulaşamayız. B şıkkında farklı savaşlarda bulunmuştur. Örneğin Kilis Antep yolunun kontrolünü de sağlamış, Galiçya cephesinde olmuş, Trablusgarp Savaşı'nda olmuş, Balkan Savaşları'nda olmuş. Demek ki biz B şıkkını eleyebiliriz. C şıkkında Birinci Dünya Savaşı'na katılmıştır. Elbette Galiçya Kanal cephelerinde bulunmuş olması Birinci Dünya Savaşı'nda olduğunu gösterir. D şıkkında vatansever bir kişiliğe sahiptir. Elbette Fransız askerlerine cesedimi çiğnemeden buradan geçemezsiniz, Antep'e giremezsiniz demesi de vatansever olduğunun göstergesi. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır.
Osmanlı Devleti bünyesindeki milletlerin diline, dinine ve yaşam tarzlarına müdahale etmemiştir. Doğu cephesinde mücadele eden Ermenilerin de yüzyıllarca Osmanlı sınırları içinde huzur ve refah içinde yaşadıkları görülmüştür. Ancak Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Ermeniler Mondros Ateşkes Antlaşması maddelerine güvenerek bulundukları bölgelerde isyan çıkarmış, Türk halkına baskı uygulamaya başlamışlardır. Buna göre Osmanlı himayesindeki Ermeniler yargılarından hangileriyle söylenebilir? Birincide devlet yönetiminde kendine yer bulmuşlardır. Baktığımız zaman Ermenilerin devlet yönetiminde kendilerine yer bulduklarına dair bir bilgi verilmemiş. Biz birinci maddeye ulaşamayız. İkinci maddede ise Mondros'tan sonra Türklere düşman olmuşlardır. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra bu antlaşmaya güvenerek bulundukları bölgede isyan etmişler, devlet kurmaya çalışmışlardır. O zaman 2 benim cevaplarım arasında olmalıdır. 3'te devletin sunduğu özellikten yararlanmışlardır. Baktığımız zaman Ermeniler Osmanlı sınırları içerisinde huzur ve refah içerisinde yaşamışlardır. Çünkü Osmanlı Devleti hiçbir milletin diline, dinine, yaşam tarzına müdahale etmemiş, onları istedikleri şekilde yaşamalarına müsaade etmiş. Yani Osmanlı Devleti onlara özgürlük sunmuş. O zaman 3 de cevaplarım arasında olmalı. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Doğu cephesinde Kazım Karabekir komutasındaki 15. Kolordu Ermeniler üzerine sevk edilerek Ermenilerin ağır bir mağlubiyet almaları sağlanmıştır. Bu zafer sonrası Ermenilerle TBMM Gümrü Antlaşması'nı imzalamıştır. Bu antlaşma ile TBMM ve son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan tarihi kararlar Ermeniler tarafından resmen kabul edilmiş ve Ermeniler bölgedeki isteklerinden vazgeçmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Gümrü Antlaşması'nın sonuçları arasında gösterilemez? A. Doğu cephesindeki savaş hali sona ermiştir. Görüldüğü üzere savaş halinin bittiğini zaten söylüyor. Çünkü Ermenileri yeniyoruz. B. TBMM içte ve dışta saygınlık elde etmiştir. Hem ülke içerisinde hem de uluslararası alanda Ermenileri yenmiş olduğumuz için saygınlık kazanmıştır. B şıkkına da ulaşabiliriz. C'de Ermeniler Anadolu üzerindeki emellerini devam ettirmiştir. Dikkat! Ermenilerin Anadolu üzerindeki emellerinden, isteklerinden vazgeçtiklerini zaten söylüyor. C şıkkı aradığımız cevap olacak çünkü buna ulaşamayız. D şıkkında ise Misak-ı Milli yabancı bir devlet tarafından tanınmıştır. Hangi devlet? Ermeniler tarafından tanınmıştır. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır.
Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ermeniler 15. Kolordu karşısında başarısız olunca TBMM ile Gümrü Antlaşması'nı imzalayarak geri çekilmişlerdir. Ermenilerin geri çekilmesiyle birlikte Artvin, Ardahan ve Batum sorunu TBMM ile Gürcistan'ı karşı karşıya getirmiştir. TBMM, Gürcistan ile yürüttüğü ilişkiler sonucunda sorunu barışçıl bir şekilde ve olumlu yönde çözmüştür. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkında TBMM diplomatik ilişkilerde başarılı olmuştur. Elbette TBMM'nin başarılı olduğu barışçıl bir şekilde ve olumlu yönde çözmüş olması A şıkkına ulaşabiliriz. B'de Gümrü Antlaşması doğudaki Türk-Ermeni Savaşı'nın bitmesini sağlamıştır. Ermenileri yendik ve Gümrü Antlaşması'nı imzaladık. Doğal olarak onlar geri çekildiler ve doğal olarak Doğu Anadolu bölgesindeki Türk-Ermeni Savaşı sona erdi. C'de TBMM uluslararası alanda saygınlık kazanmıştır. Çünkü yapmış olduğu mücadelenin sonrasında Ermenileri yenmiş ve bir antlaşma imzalamıştır. Saygınlığa sebep olur bu durum. D şıkkında ise misak-ı milli kararlarından taviz verilmiştir diyor. Misak-ı milli kararlarından taviz verildiğine dair herhangi bir bilgi metinde yoktur. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Güney Cephesi 1. Dünya Savaşı'nın ardından Fransız kuvvetleri ve beraberindeki Ermeni çeteleri ile TBMM idaresindeki Kuvayi Milli arasında gerçekleşen çetin muharebelerin yaşandığı bir cephedir. Halkın direnişi işgalcilerin daha ileri gitmesine engel olmuştur. Buna göre Güney Cephesi ile ilgili olarak aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Bölge halkı işgalcilere karşı büyük bir direniş göstermiştir. Görüldüğü üzere bölge halkı Kuvayi Milliye birlikleri oluşturmuşlar ve ciddi mücadeleler vermişlerdir. A şıkkına ulaşabiliriz. B şıkkında Fransız ve Ermenilere karşı mücadele verilmiştir. Fransız kuvvetleri ve beraberindeki Ermenileri TBMM idaresindeki Kuvayi Milliye birlikleri yenmiştir. O zaman B şıkkına da ulaşırız. C'de Fransızlar işgal alanlarını fazla genişletememişlerdir. Çünkü Fransızların desteklediği Ermeniler mağlup olmuşlardır. C şıkkını da eledik. D şıkkında düzenli ordu işgalcileri bölgeden püskürtmüştür. Dikkat! TBMM idaresinde Kuvayi Milliye Birlikleri var. Kuvayi Milliye Birlikleri düzenli ordu değildir. Halkın, vatanını seven insanların bir araya gelip ülkelerini savunmaya çalıştıkları birliklerdir. O zaman sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Sütçü İmam bir Türk kadınına sarkıntılık ettiği için Fransız askerini öldürdü. Maraş Kalesi'ndeki Türk bayrağı işgalci Fransız askerlerince indirildi. Yaşanan bu gelişmeler üzerine Maraş halkı toplu halde direnişe geçti.
Buna göre Maraş halkı için yargılardan hangileri söylenebilir? Bağımsızlığa önem vermişlerdir. Elbette bayrak indiği için ne yapmışlar? Fransızlara karşı gelmişlerdir. Bir cevaplarım arasında olmalı. 2. Manevi değerlerine sahip çıkmışlardır. Maraş halkının manevi değerlerine sahip çıktığını metnin tamamından anlayabiliriz. 3'te olaylar karşısında tek vücut olmuşlardır. Yani birleşmişlerdir ve Fransızları ne yapmışlardır? En sonunda direnişleri sayesinde Maraş'tan atmayı başarabileceklerdir. 3 de cevaplarım arasında olmalı. 4'te ise direniş için düzenli birliklerin gelmesi beklenmiştir. Görüldüğü üzere Maraş halkı düzenli orduyla değil, misak-ı milli oluşturarak, yani vatanını seven insanların bir araya gelmesiyle birlikte Fransızları yenmiştir. Düzenli birlikler yoktur. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Güney cephesinde Maraş, Urfa ve Antep illeri düşmanı şehre sokmamak için zorlu bir mücadele vermiştir. TBMM farklı zamanlarda bu illere gazi, kahraman, şanlı ünvanlarını vererek bölge halkını onurlandırmıştır. TBMM'nin bu illere ünvan vermesinin nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. TBMM'ye bağlılık gösterdikleri için, bundan dolayı değil tabii ki. B'de Mustafa Kemal'in emirlerine uydukları için de değil. C'de bağımsızlık inancıyla hareket ettikleri için, Fransızlara karşı şehirlerini vermedikleri için gazi, kahraman ve şanlı ünvanlarına sahip olmuşlardır. Aradığımız cevap C seçeneğinde. D şıkkına da bakalım. Yeni kurulan düzenli orduya yardım ettikleri için de değil tabii ki. Sorumuzun cevabı C şıkkı.